Merhabalar. Bugün sizlere bahar aylarına çok yakışacak, çok lezzetli bir salata tarifi vermek istiyorum. Yeşillik salatası. Bunun için gerekli olan malzemeler, öncelikle bütün aklınıza gelen yeşillikleri kullanabilirsiniz. Marul, maydanoz, dereotu, roka, tere, kuzu kulağı, soğan, nane. Yani aklınıza ne geliyorsa hepsini kullanabilirsiniz ve gayet de güzel olacaktır. Ispanak, hepsini kullanacağız ve çok da lezzetli bir salata olacak. Bu salatanın en önemli özelliği sosunda gizli. Sosu için gerekli olan malzemeler nar ekşisi, sirkem var, elma sirkesi kullanıyorum. Sarımsak, sumak ve baharatlarım var. Baharat olarak da tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve bir fiske de kimyon. Üzeri içinde mısır ve cevizim var. Tabii limonumuz da olmazsa olmazımız olacak. Zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Çok güzel bir salata olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle bir veya iki yemek kaşığı sıvı yağda cevizlerimi soteleyeceğim. Bu cevizlerine lezzet katacak. Ceviz olmak zorunda değil. İsterseniz kaju kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepsi de çok lezzetli olacaklardır. Yaklaşık bir çay bardağı kadar cevizim var. Bu ceviz miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hani salatanızın azlığına çokluğuna göre azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Ekliyorum tavama. Biraz kavuracağım. Cevizlerimiz kavrulurken biz de salatamızın sosunu hazırlayalım. İki diş sarımsak kullanıyorum. İsterseniz havanda da dövebilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Veya rendeleyebilirsiniz. Ve sosu için gerekli olan bütün malzemeleri kabıma alıyorum. Nar ekşisi, elma sirkesi, sumak ve baharatlarım. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Bu zeytinyağı miktarını tabii ki salatanıza göre yine azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Limonumu da sıkıyorum. Limon suyumu da ekliyorum.
Sosumu şöyle güzelce karıştırıyorum. E, salatamın sosunu güzelce karıştırdım. Şimdi bana diyebilirsiniz ki bu sosun olduğunu nasıl anlarız? Mutlaka tadına bakın. Gerçekten tadı o kadar güzel olacak ki. Hani böyle ekmeğinizi bandıra bandıra yiyebileceğiniz bir sos olacak. Mutlaka bir tadına bakın. Tadına, tuzuna, eksine bakın. Sizin onayınızdan geçiyorsa sosunuz olmuş demektir. Şimdi bu sosumuz burada güzelce kenarda bizi beklesin. Biz de yeşilliklerimizi güzelce doğrayalım. Evet, yeşilliklerim tamam. Şimdi sosla buluşma vakti. Sosumu tekrar şöyle bir karıştırıyorum ki baharatlar eğer dibe çöktüyse şöyle bir daha canlansın, kendine gelsin. Ve güzelce yeşilliklerimle buluşturuyorum. Mısırımı da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet, salatam bütün güzelliğiyle, bütün lezzetiyle hazır. Bakın nasıl güzel duruyor değil mi? İsterseniz, severseniz hani böyle narlarla, farklı meyvelerle süsleyebilirsiniz. Damak lezzetinize göre. Çok da yakışacaktır. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.